Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle işaret dili öğrenmeye başlayacağız. Tamam mı? Hazır mıyız? Haydi bakalım, başlayalım. Günaydın. Günaydın. İyi geceler. İyi geceler. Anne. Anne. Baba. Baba. Abi. Abi. Abla. Abla. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Özür dilerim. Sizlerden de bekliyorum. Görüşmek üzere.